Baskil, Malatya ve Elazığ arasında kalan, etrafı Karakaya Gölü ile çevrili, ekonomisi tarıma dayalı bir ilçedir. bin dokuz yüz seksen sonrası nüfusunun büyük çoğunluğunu göç vermiştir. İlçe köylülerinin çok büyük kısmı Malatya'da yaşamaktadır. Coğrafi açıdan Baskil, Malatya'ya merkez ilçeleri hariç diğer bütün ilçelerinden daha yakındır. Bu yüzden halkın bütün sosyal ve ekonomik faaliyetleri Malatya ile olmaktadır. Baskil'de on beş bin, Malatya'da yetmiş bin Baskil kökenli insan yaşamaktadır. altmış beş köy ve yüz on mezradan oluşan Baskil köylerinin Malatya ekonomisine ciddi katkıları olmaktadır. Resmi verilere göre Baskil'de kayıtlı beş bin iki yüz on çiftçi vardır. altmış sekiz bin ton kayısı, kırk bin ton buğday, yirmi beş bin ton arpa, iki bin ton hububat, yetmiş beş bin ton sebze ve resmi kaynaklarda yer almayan binlerce ton kavun karpuz üretilmekte, Malatya'da pazarlanmaktadır. Kayısı konusunda özellikle güneye bakan sıcak toprakları ve baraj havasından dolayı Baskil kayısısı doğal zararlardan en az etkilenen bölgedir. Özellikle don zararlarından dolayı Malatya'nın birçok yerinde rekolte düşerken Baskil bölgesi fazla etkilenmemektedir. İlçemiz sosyal ve ekonomik olarak bu kadar canlı olmasına rağmen ulaşım konusunda yıllardır büyük çileler yaşamaktadır. Tüm işleri Malatya bağlantılı olan köylüler feribot ve Kömürhan üzerinden Malatya'ya ulaşmaktadır. Feribotun belli saatlerde çalışması yüzünden köylüler iki saatlik çileli bir yolculuktan sonra Malatya'ya ulaşabilmekteler. Kömürhan yolunun dağ ve tepelerle dolu olması, aşırı virajlı ve dar yolları birçok insanın can ve mal kaybına neden olmuştur. Aynı can ve mal kaybı feribot için de geçerlidir. Birçok kaza yaşanmış, özellikle iki bin iki yılında feribotun alabora olması sonucu on üç kişi yaşamını yitirmiş, dört kamyon, bir otobüs, bir otomobil sulara gömülmüştür. Hayatını kaybeden iki köylümüzün cesedi tüm aramalara rağmen hala bulunamamıştır. Baskil köylüleri feribota her bindiğinde bu acıları hatırlamaktadır. Köylülerin bu çileleri defalarca dile getirilmiş, soruna çözüm istenmiş, sözler alınmış ama sonuca ulaşılamamıştır.
Üretilen projelerden en önemlisi Malatya Valiliği tarafından hazırlanmış, halihazırda iki bin metre uzunluğunda Turgut Özal hükümeti döneminde inşa edilmiş, sadece demiryolu olarak kullanılan köprünün üst katına karayolu döşenmesiyle sorunun çözüleceği tespit edilmiştir. Teknik ve bilimsel incelenmesi yapılmış, hiçbir mahsurunun olmadığı raporlarla tespit edilmiş ve proje Recep Tayyip Erdoğan'a sunulmuş ve iki bin on bir yılında Kalkınma Bakanlığı'na başvurulmuş, programa alınması beklenmiştir. Bu proje sayesinde Gemici Köyü'nden Malatya'ya iki saat süren seksen kilometrelik yol otuz kilometreye düşmekte ve köylülerin Malatya'ya ulaşımları yarım saate düşmektedir. Feribot saatleri dışında acil hastası olan kişiler rahatlıkla Malatya'ya ulaşabilecek, çiftçilerin Kömürhan yolunda harcadıkları yakıttan binlerce lira tasarruf sağlanacak, maliyetler düşecek, ülke ekonomisine büyük faydalar sağlayacaktır. Geçen süre içerisinde verilen sözlere rağmen hiçbir gelişme olmamıştır. Baskil köylüleri umutla devletten gelecek iyi haberleri beklemektedir. Devlet büyüklerimizin bu konuda istekli olması ve desteğiyle proje bir yıl içerisinde bitirilip Baskil köylülerinin çilesi sona erecektir. doksan bin kişinin bu umudunun gerçekleşmesi dileğiyle.